Şunun güzelliğine bakar mısınız tabağımın? Cevizim var, işte bademim var, muzum var, ananasım var. Burada fıstık ezmem var. Altında da granola ve süt var. Bayağı doyurucu bir tabak. Bir şunu beğendim. Şöyle dekor olarak çok iyiymiş. Fiyatı 600 lira. Uygun gibi sanki. Bir de böyle şeyleri de var. Küçükleri. Bu mumlukmuş. Bir de şöyle var. Bunları çok beğendim. Bu A2 Home'da bunlar bu arada. Bir de bunu beğendim. Şöyle bir vazo gibi bir şey. Ama şunun böyle küçük çatlakları var. Gözüküyor mu? Bunun fiyatı 399 liraymış. 400 lira işte. Bunun da fiyatı iyiydi. Bir de pembe rengi var. Bunu beğendim aslında. Fiyatı uygun gibi. Bir de bunu beğendim. Şöyle bir yükseltili bir, ne denir buna ya? İsmini bilmiyorum da. Böyle bir yükselti yani. Dekorda falan bayağı iyi kullanılır gibi. Bunun da fiyatı 450. Sunumlukmuş bu. Ama ben dekor olarak kullanacağım. Bunu kuvvetle ihtimal alacak gibiyim.
Bugün neler giydiğimi evden çıkarken göstermeyi unuttum. Hemen gösteriyorum şimdi. İçime böyle bir sweatshirt giydim. Üstüme böyle bir kaban aldım. Altımda da bildiğiniz gibi aynı pantolonum. Çok seviyorum bunu. Bir de şapka taktım. Şapkayı biliyorsunuz ki saçım kötü olduğu zamanlarda bayağı kurtarıcı olarak kullanıyorum. Çok iyi, siz de deneyin. Bir de mum aldım. Bunu aşağıya götüreceğiz. Bunun yeri de burası. Hadi bakalım. Allah. Bunu bırakmayayım bir anda. Çünkü bunun altı kırıldı. O yüzden bunu yavaşça bırakacağım. Tada. Güzel oldu. Şimdi bununla bunun arasında bir boy bulmam lazım buraya. Nasıl bulacağım? Arkadaşlar bir tane hava temizleyicimiz var evde. Her yeri dolaştı yemin ederim. Bir de biz bunu yıkadık. Ama siz yıkamayın yani. Yıkanılması önerilmiyor. Ama ne bileyim, bu tek kullanımlık şeylere çok karşıyım ben ya. Kullanılabilir gayet bence. Kesin bir özelliği bozuluyordur da neyse, kapitalizmin bu oyunlarına düşmeyeceğim. Zaten çok ucuza almıştım bunu. Bir de fiti 6000-7000 lira dökemeyeceğim yani. Salladım bu arada da. Böyle bir filtremiz var. Yıkadım, tertemiz. Temiz gözükmüyor ama tertemiz. Bunu takıyorum şimdi. Hı. Tamam. Bak şimdi şöyle modu da var. Bu da tamamen hep çalışıyor yani. Full. Arkadaşlar TikTok'ta kaydırıyordum, bir anda önüme bu çıktı. Birisinin annesinin fitness halkalarına bakın çabuk. Şaka mı? Kadın resmen her günün halkasını kapatmış. O kadar çok kıskandım ki şu an bunu. <laughs> Benim de kapatmam lazım. Şuna bakın arkadaşlar, ne kadar sağlıklı bir alışkanlık bu.
Resmen masanın yarısını kapladım şu an. Şuradan itibaren benim yani resmen. Bunları görmüş müydünüz? Daha öncekisinde yapmıştık da kurudu şimdi. Şöyle dalgalı tabaklar. İçi de böyle. Şurada ufak bir çatlağı var. Onu düzelteceğim bugün. Bu diğer tabağım. Bu şekilde. Bunu biliyorsunuz zaten. Bu fırınlandı artık. Böyle bayağı sert yani. Bunu sırlayacağım. Bunu şeffaf sırla sırlamaya karar verdim. Bu rengini beğendim gibi. Böyle bir tabağım var biliyorsunuz. Bunu yeni aldığım sırla yapacağım. Bu da yeni sırrımı getirdim. Bu da yapmıştım, çatlamıştı hatırlıyorsanız. Şöyle bunları da tamir edeceğim. Bunun içinde tamir çamuru var. Onlarla hepsini böyle güzelce tamir edeceğim. Bugün fırına gidecek ürünlerim var. Çok şükür. Şunları yaptıktan sonra fırına gidecekler. Bunlar da Temu'dan aldıklarım. Ya çok iyi oldu. Temu kapanmadan bunları almam. Bu da önlüğüm. Çok güzel cepleri de var. Bakar mısınız? Çok tatlı.
Yapabilir misin sonra?
Veririm. Bakın burada kim var? <laughs> Neler yapıyorsun?
Zımparalıyorum ürünleri.
Zımpara. Senin tabakların da çok güzel olmuş ha. Böyle minik minik tatlı koymalık böyle.
Evet.
Çok beğendim bu boyutu. Ben de yapacağım.
Kurtarıcı olur bak bu.
Gerçekten. Kahve falan da koyulabilir üstüne. Kahve fincanı.
Oluyor oluyor bak şey düşün.
Ha burada da var.
Yani şunları düşün.
Evet hazır.
Hani şöyle olduğunu düşün bunun büyüğünü.
Çok iyi.
Ya da
Bayağı iyi. Ellerine sağlık. Evet.
diğeri daha iyi oldu sanki ama.
Çok iyi, bayıldım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bugünkü ürünlerim bunlar. Hemen kısa bir zaman var. Hemen anlatayım bunu. Böyle başka sırlarla birleştirip böyle bir dokulu şey yaptım. İki tane vazon vardı. Duvar panosu olarak kullanacağım. Bu da yeni aldığım sırla denediğim deniz kabuğu tabağım. Bunu da biliyorsunuz. Bunu da sırladım artık. Yani tamamen sırlı. Bu şekilde. Bugün bunları yapmış oldum. Ya arkada umarım müzik sesi duyulmuyordur. Geçtiğimiz günlerde çok yoğunum dediğimde bunları yapmış. Şöyle kruvasanımız var. Hello Kitty'miz falan var. Beyaz yünüm bitmişti. O yüzden sipariş verdim geldi. Orayı boş bıraktım. Bir de böyle bir ürünlerimiz var. Şimdi ben bunların hepsini kapatacağım, silikonlayacağım ve paketleyeceğim bugün. Bugün biraz yoğunum. Bunları göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Bir de bunlar var tabii. Şurası da var. Şunları da yapacağım. Bunları da daha önceden yapmıştım. Şimdi hepsini tamamen kapatıp kargoya hazır duruma getireceğim. İnşallah. Az önce kameram yere düştü. Kalp krizi geçirdim yani. Ben ciddi anlamda kalp krizi geçirdim. Çünkü bayağı yüksekten düştü. Neyse Allah'tan hiçbir şey olmadı. Şimdi ben bunları yapacağım arkadaşlar. Yani yaparken çok video çekemiyorum. Çünkü odaklanıyorum ve dikkatimi dağıtan şeylerin olmaması lazım. Ve sıkıcı da bir iş zaten. O yüzden videoyu şimdi burada kapatacağım. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani bu çarşamba videosu olan göre pazar günü görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.